Acaba şimdi Eda'nın odasına girip onu süpürgesiyle gelmişken bassam mı, basmasam mı? Sadık olarak, sadık olarak bu halimle. <laughs> Aman zamanı geri alır bu akıllı Betüş. Eğlendiğimle kalırım. Bana her şeyi unutturur. Klasik peri taktiği. <laughs> Hmm, nasıl olsa birazdan daha çok eğleneceğiz. Seni neye uğradığına şaşırtacağım Betüş. Dudu'dan emdiğin sütler burnundan fitil fitil çıkacak.
Anneciğim affedersin.
Eda, birbirimize güvenebilecek miyiz?
Anneciğim ben zaten sana güveniyorum.
Güvenseydin sözümü dinlerdin. Ben sana tek başına o kadar uzaklara gitmen tehlikeli olabilir dememiş miydim?
Demiştin.
Ya Pakize hala bir çocuk kılığına girip senin yanına gelse, seni kandırsa, ta uzaklara götürse biz seni bulamasak, ya ruhuna girse? Yapmadı mı bütün bunları? Yaptı, değil mi anneciğim?
Evet anneciğim yaptı.
Yaptım tabii. Ben yaptım.
Ben bütün bunları seni çok sevdiğim için, seni korumak için söylüyorum sana. Sana kızmıyorum Eda'cığım. Bak, güvenmek sözünü de şöyle değiştiriyorum. Yani aslında ben sana çok güveniyorum anneciğim. Ama çevremizdekilere, etrafımızda olanlara güvenmiyorum. Beni anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum anneciğim. Affedersin.
<laughs> Tamam, tamam. Hatamızı anladığımıza göre bir daha da tekrarlamayacağız demektir, değil mi? Hı? Söz mü?
Söz.
Peki, o zaman süpürgemizi yerine koyuyoruz ve bir daha da anneden izinsiz kesinlikle onu ellemiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, artık yatma vakti. Babam beni salonda bekliyor. Hadi bakalım pijamalarını giy.
Hadi sen yatır beni.
Ay lütfettiniz küçük hanım. Yani sen de anneannen gibi olmasan, şuradan şuraya sihirle gitmeye üşenmesen küçük hanım. Gel bakalım buraya. Yat bakalım hadi. Sihirli geceler, sihirli rüyalar, annesinin güzel küçük yaramaz kızı. <laughs> Sihirli geceler.
Sihirli geceler. Kainat, sen ne kadar güzel, ne kadar sonsuz bir yersin. Acaba sonsuza kadar gezsem sonsuz seni görmeyi bitirebilir miyim?